Saygıdeğer izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere otomotiv dünyası bir değişimin içerisinde. İçten yanmalı motorlar, yani benzinli, mazotlu otomobiller, araçlar artık yavaş yavaş tarih sahnesinde yerini almaya başlıyor. Yerine elektrikli ya da hibrit araçlar geliyor. Tabi bildiğiniz üzere dünyanın en büyük 3. otomotiv üreticisi olan Almanya'da bundan ciddi anlamda etkilenecek. Bununla ilgili olarak Münih'te Ekonomi Araştırmaları Enstitüsü tarafından bir araştırma yapıldı ve elektrikli araçlara geçilmesi nedeniyle on binlerce kişinin işsiz kalacağı ifade edildi. Yani bu rakam değerli izleyicilerimiz yaklaşık 150 bin kişi. Bakalım haberin, bu araştırmanın detayları neler? 2025'e kadar Almanya'daki 178 bin kişinin bu otomotivdeki geçişten etkilenmesi bekleniyor. Çalışmaya göre Almanya'da otomotiv üretiminde çalışan yaklaşık 75 bin kişinin 2025'e kadar emekli olması bekleniyor. Bu çalışanların yaklaşık 39 bini doğrudan otomotiv üretiminde istihdam ediliyor. 2030'a kadar 73 bini doğrudan üretimde olmak üzere otomotiv sanayinde 147 bin kişinin emekli olması bekleniyor. Elektrikli araçlar bildiğiniz üzere değerli izleyicilerimiz aynı zamanda parça sayısı olarak da daha az bir yapıya sahip. Yani motorlardaki o yüzlerce parçalar bu elektrikli araçlarda mevcut değil. Bu da şöyle bir sorunu ortaya çıkartacak. Yan sanayi, yani otomotive parça üreten işletmelerde ve bu işletmelerde çalışanlar da büyük bir sıkıntı yaşayacaklar. Bunun anlamı şu: otomotiv üreten tüm ülkelerde ciddi bir işsizlik durumu söz konusu olacak. Yine aynı şekilde değerli izleyicilerimiz bildiğiniz üzere bizim ülkemizde, Türkiye'de de 2022 yılında elektrikli otomobiller üretilecek. TOGG deniliyor biliyorsunuz, ismi TOGG olarak konuldu. Biz de Türkler olarak dört gözle bunu bekliyoruz. Bakalım nasıl bir netice ortaya çıkacak. Şunu da hatırlatmamızda fayda var. Teknoloji geliştikçe insan gücü azalıyor ve bazı sektörlerde istihdam edilen, çalıştırılan insan sayısı azalıyor. Yani kısacası aslında şunu söylemek gerekiyor. Teknoloji insana olan ihtiyacı azaltıyor. Önümüzdeki yıllarda bu rakamlar, bu sayılar daha da düşecek. Almanya'da on binlerce vatandaşımız otomotiv sektöründe hizmet veriyor.
Bunların hemen hemen hepsi ciddi anlamda etkilenecek. Bundan sonra Almanya'da yatırımlarını elektrikli araçlara yönelik yapacak ve yapmaya başladı. Sadece Almanya genelinde elektrikli şarj istasyonları için 100 milyar euro para ayrıldı. Sadece şarj istasyonları için. Dünya değişiyor ve bu değişime de Almanya öncülük yapmak istiyor. Tıpkı içten yanmalı motorlarda olduğu gibi dünyada liderliğe oynamak istiyor. Dünyada en çok araç üreten ülke Amerika Birleşik Devletleri, ikinci sırada Çin ve üçüncü sırada Almanya geliyor. Almanya aynı zamanda Avrupa'da da bir numara en çok araç üreten ve trafiğe çıkartan ülke. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra sanayi devrimini çok iyi bir şekilde gerçekleştirerek özellikle makine alanında büyük başarılar elde eden Almanlar şimdi elektrikli araçlarda da bu zirveyi kimseye kaptırmak istemiyor. Doğal olarak ekonomisi ciddi anlamda bu işten büyük paralar kazanıyor. Hal böyle olunca da bu kazanmış oldukları paraları kaybetmek istemiyorlar. Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere Almanya'da bankaya eğer paranızı yatırırsanız her yıl bankaya bir para ödemek zorundasınız. Yani eksi faiz uygulaması var. Maalesef böyle bir durum söz konusu. Türkiye'de ise, bizim vatanımızda ise bildiğiniz üzere bir faiz alıyorsunuz. Şimdi bununla ilgili pek çok kişinin, vatandaşımızın bize atmış olduğu mailler var. Facebook'tan ve Instagram üzerinden yazmış oldukları mesajlar var. Şunu söylüyorlar, diyorlar ki biz Türkiye'ye paramızı getirmek istiyoruz. Ancak Türkiye'de bizim paralarımızı yaşamış olduğumuz ülkeye bildiriyorlar diyorlar. Bunu aynı zamanda Fransa, Hollanda, Belçika, İsveç, İsviçre, Norveç gibi ülkelerde yaşayan vatandaşlarımız da bizlere soruyorlar. Bildiğiniz üzere Türkiye Cumhuriyeti Devleti 137 ülkeyle finansal bilgi paylaşımı adı altında bir anlaşma yaptı. Bu anlaşmaya göre eğer Türkiye'de sizin bir bankada bir paranız varsa değerli izleyicilerimiz, bu paralar sizin yaşamış olduğunuz ülkenin Maliye Bakanlığı'na bildirilecek. Bunun adı da otomatik finansal bilgi değişimi. Şimdi biz bunu aylar öncesinde gündeme getirdiğimizde dünyanın dört bir yanında bulunan vatandaşlarımızdan çok detaylı sorular aldık. Şimdi Türkiye'de parası olan, evi olan, arsası olan, emekli maaşı olan, tarlası olan, arabası olan vatandaşlarımızın bu anlatacaklarımı çok dikkatli bir şekilde izlemelerini rica ediyorum. Şimdi bu konu nedir? Bundan sonra neler olacak ve önümüzdeki aylarda hangi gelişmeler yaşanacak? Bunları anlatacağım. Şimdi Türkiye'de bir bankada, hiç önemli değil. İster devlet bankası olsun, ister özel banka olsun. Yani Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde bir bankada eğer paranız varsa bu para yaşamış olduğunuz ülkenin Maliye Bakanlığı'na Türkiye'nin yapmış olduğu anlaşma nedeniyle bildirilecek. Henüz bildirim yapılmadı. Sadece Norveç'e yapıldı değerli izleyicilerimiz. Bununla ilgili geçtiğimiz yıllarda bir bildirim yapıldı. Onun haricinde özellikle vatandaşlarımızın yoğun olarak yaşamış olduğu Almanya, Fransa, Hollanda, Avusturya ve Belçika'ya herhangi bir bildirimde bulunulmadı. İsveç'e de bulunulmadı. İsviçre'ye de bulunulmadı. Bunu bilmenizde fayda var. Şimdi ancak bununla ilgili olarak değerli izleyicilerimiz geçtiğimiz günlerde Almanya'daki ve Avrupa'nın diğer ülkelerindeki sivil toplum kuruluşunun başkanlarıyla Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Ankara'da bir araya geldi. Bu STK'ların başkanları Sayın Cumhurbaşkanı'na şunu ifade ettiler. Otomatik finansal bilgi paylaşımı ile vatandaşımızın, özellikle Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'deki paralarının o ülkelere bildirilmesi demek bundan sonra ülkemize artık dövizin gelmeyeceği ve özellikle Avrupalı Türklerin Türkiye'ye yatırım yapmayacağı yönünde bazı açıklamalarda bulundular. Sayın Cumhurbaşkanı da konuyu not aldı ve bununla ilgili olarak bir girişimde bulunması bekleniyor. Şimdi değerli izleyicilerimiz, çok sorulan soru. Benim evim var, arabam var, tarlam var, arsam var. Bunlar bildirilecek mi? Bunu biraz sonra anlatacağım. Ama onun öncesinde yine bir başka soru. Kaç paraya kadar Türkiye'de parası bulunanların bu miktarları yaşamış oldukları ülkeye bildirilecek? Bakın bunda limit yok. Her yılın 31 Aralık tarihinde bankada kaç paranız varsa ve bu paradan kaç para faiz geliri elde ettiyseniz bu yaşamış olduğunuz ülkeye bildirilecek. 31 Aralık'ta. Peki vatandaş soruyor. Diyor ki benim bankada işte kira gelirim var. İşte ev sattım, o para var. İşte emekli maaşım yatıyor. Bunlar bildirilecek mi? Bakın. Hesap hareketleri, yani kimin sizin hesabınıza kaç para yatırdığı. Örneğin kiracısı kira yatırıyor. İşte kira diye yazıyor mesela ya da yazmıyor. Ya da biri geldi para yatırdı. Ya da miras kaldı para geldi yattı. Bu detaylar bildirilmeyecek. Sadece 31 Aralık tarihinde, yani yılın son gününde bankada ne kadar paranız varsa bu bildirilecek. Onun öncesinde para yatırdınız, çektiniz, o oldu, bu oldu. Hayır. Kaç para varsa 31 Aralık'ta basitçe bu. Bu bildirilecek. Şimdi vatandaş soruyor yine. Diyor ki Ben diyor Türkiye'den emekliyim. Emekli maaşım var. Her ay hesabıma para yatıyor. Emekli olduğum, yaşamış olduğum ülkeye bildirilecek mi? Bakınız, sizin emekli olduğunuz ya da emekli maaşı aldığınız bildirilmeyecek. Hesap detayı yok. Ama 31 Aralık tarihinde mesela senin emekli maaşların bir bankaya yattı, birikti, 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 birikti. 31 Aralık'ta da örneğin bankada 35 bin lira paran oldu. Yaşadığın ülkeye şöyle bildirilecek. İşte Ali Bey'in, Mehmet Bey'in 35 bin lirası bankada, bu parası vardır. Eğer o vadeli hesaptaysa, bir faiz geliri de varsa denilecek 35 bin lirası ayrıca işte 10 bin lirada faiz geliri elde etmiştir. Rakamlar örnek veriyorum sadece. Bunlar bildirilecek. Şimdi yine vatandaşımız soruyor. Diyor ki benim diyor Türkiye'de evim var, kira getirisi var. Kiracımın bana ödemiş olduğu bu kiralar bildirilecek mi? Hayır, kira geliri diye bir bildirimde bulunulmayacak. Hesap detayı yok. Yine vatandaş soruyor. Benim diyor ki Türkiye'de evim var. Benim tarlam var, arsam var. Benim bu mal varlıklarım yaşamış olduğum ülkeye bildirilecek mi? Hayır, bildirilmeyecek. Türkiye'deki mal varlıklarınız yaşamış olduğunuz ülkeye bildirilmeyecek. Ama bakın bir şey anlatacağım şimdi. Geçtiğimiz günlerde anlattım. Emekli TV'ye abone olanlar yakından takip ediyor bu konuyu, biliyorum. Onlar da her şeyden, herkesten önce haberdar oluyor. Hala Emekli TV'ye abone olmadıysanız abone olmanızı ve mutlaka videoları beğenmenizi rica ediyorum. Konuyla ilgili sormak istediğiniz soru varsa da lütfen videonun altına yazın, cevaplandıralım.